Döneme tanıklık ediyoruz.
Afganistan'daki kaos diyeceğiz ve devam edeceğiz. Amerika Birleşik Devletleri 20 yıl sonra Afganistan'dan çekildi. Çekilmenin ardından Kabil'deki havalimanı Taliban'ın kontrolüne geçti. Afganistanlıların ülkeden ayrılmak için havalimanındaki bekleyişi de sürüyor. Hemen dönüyorum. Haberci arkadaşım Ahmet Görmez günlerdir bize o bölgedeki sıcak gelişmeleri ekranlarımıza taşıyor. Ahmet, gerçekten öncelikle sana teşekkür ederiz. Tüm gerçekliğiyle bölgedeki olayları bize aktarıyorsun. Bugün neler yaşanıyor? Özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nin çekilmesinden sonra Taliban nasıl adımlar atıyor? Halk neler düşünüyor? Hem sahadaki hem de diğer cephedeki açıklamalar ve tablo sende.
Evet, Nilgün Balkaç, Afganistan Amerikasız bir döneme hazırlanıyor. Buna alışmaya çalışıyor. Neden alışmaya çalışıyor diyoruz? Çünkü yaklaşık 20 yıldır Amerikan askerleri bu ülkedeydi ve iki gece önce bir uçakla apar topar ayrıldılar. Neden apar topar diyorum? Çünkü dün havaalanından görüntüler vardı. Belki hatırlayacaksınız, işte devrilen arabalar. O arabalar neden devrilmişti o noktada? Çünkü son askerler o cepheden çekilirlerken Taliban hala bölgedeydi. Ve o Taliban üyeleri araçlarla bu Amerikan askerlerinin üzerine gelemesin diye bütün araçların geçebileceği bütün yollar barikatlarla çevrilmişti. Ve işte biz artık tahliyemizi gerçekleştirelim, ondan sonra siz kontrol alın şeklinde bir anlaşmaları vardı. Ve nitekim de böyle gerçekleşti. Amerikan askerleri çıkış sırasında herhangi bir saldırı ya da başka bir şey olmadı. Tam tersi Amerikan askerleri işte burada örnekte gördüğünüz gibi çeşitli araçlara ateş açtılar, çeşitli araçlara zarar verdiğini söylüyor. Taliban üyelerinin ifadeleri bunlar. Hatta Taliban diyor ki biz uyardık onları, bakın zarar veriyorsunuz, devam ederseniz müdahale edeceğiz size. Ve bunun üzerine zarar vermekten vazgeçtiler diyor. Peki Amerikasız Afganistan nasıl olacak? İşte herkesin aklındaki soru bu zaten Nilgün Balkaç. İkinci güne uyandık. Günlük hayat, dışarıdaki hayat açıkçası devam ediyor. Yani 3-4 gün öncesiyle şu an arasında herhangi bir fark yok. İnsanlar normal işlerini halletmeye devam ediyorlar. Bankalar sadece bir sorun. Her banka şubesinin önünde çok uzun insan kuyrukları var. Para çekmeye çalışıyorlar. Ancak nakit sıkıntısı var. Tabii şimdi herkesin aklındaki soru şu: hükümeti bekliyor herkes burada. Bir hükümet kurulacak ama bu hükümet de sadece Taliban mı olacak? Yoksa sembolik ya da olacak mı? Gözler buna çevrilmiş vaziyette. Ancak şunu söyleyebilirim. Hani bir şekilde devam ediyor başkent Kabil'de.
Diyoruz Ahmet, zorlu şartlar altında yayınlarını gerçekleştiriyorsun. Özellikle dün gerçekten Kabil Havalimanı'nda tarihi bir andı ve o tarihi anı ve bundan sonraki anları da ekranlarımıza taşıyorsun. Teşekkürler hem haberciliğin hem de oradaki görevin için bir kez daha teşekkür ederiz. Bir haberci olarak ben de sana.